Herkese yepyeni bir videomdan kucak dolu sevgiler. Ben DEXO. Nasılsınız? İyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Agalarım, yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün size bedava destansı amblem, bedava materyal ve yıldız parçacığı nasıl alınır bunu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce beni yeni keşfettiyseniz ve hala abone değilseniz aşağı taraftan tamamen ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. İzleyenlerin yüzde doksan ikisi abone değil, şu an ekrana gelmiştir. Aşağıdan kesinlikle destek amaçlı abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum agalarım. Abone olduktan sonra zil butonu tüm yaparsanız her videomdan anında haberdar olabilirsiniz. Ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi arkadaşlar bu video için geç kalmış olabiliriz ama hala yanlış bilinen taktikler var. Bunları detaylı bir şekilde anlatacağım. Yeni gelen güncellemeyle biliyorsunuz ki hem indirimler geldi hem de sandıklara şöyle bir sandık geldi. Bu sandıktan arkadaşlar materyal, destansı amblem ve yıldız parçası kasabiliyoruz. Bunları da birleştirip kullanabiliyoruz. Bunu destansı amblem kasma videosunda anlatmıştım. Şimdi bunun için arkadaşlar grafiti kullanıyoruz. Bu sandıktan kısaca bahsedeceğim. Arkadaşlar sandıklarda materyal, yıldız parçası ve destansı amblem veriyor. Kim derdi ki şu işe yaramaz grafitilerin bir gün işe yarayacağını. Her neyse dostlarım, bu grafitileri veya klasik sandık parçalarını kullanıp bu şekilde bu sandığı doldurabiliyorsunuz. Doldurduktan sonra tamam dediğinizde servetiniz iki bin puan olduğunda bir tur çevirme hakkı kazanıyorsunuz ve buradan sizlere herhangi bir şekilde veriyor. Bakalım ne verecek? Destansı amblem mi veriyor? Destansı amblem parçacı verdi. Kaç tane veriyor? iki tane verdi. Güzel. Bu şekilde kasabilirsiniz. Şimdi dostlarım bunun en basit yolu, bakın gümüş parçacık zaten işinize yarıyordur. Ben yanlışlıkla gümüş parçasını da buraya bastım. Bu gümüş parçasını basmadan ya da G parasını basmadan burada sadece grafitiyle bunu sınırsız bir şekilde istediğiniz kadar açıp kasabilirsiniz. Şimdi dostlarım peki bu grafitiyi nasıl kasacağız? Gelelim asıl meseleye. Envanterinizde şu kart illa vardır. Bakın dostlar. Nerede o? B P kasma katlayıcı on x olan vardı. iki x olan vardı. Nerede onları arıyorum? Ha bak. bir saatlik x iki B P arkadaşlar. Her maçta bize B P veriyor. Bu kartı kullandığınızda yüksek ihtimalle siz bunu kullanmadan maç atıyorsunuz. Bunu kullandığınızda sizlere iki x B P verecek. B P'ler ne işe yarayacak? Bunu da anlatacağım. Bunu kullanın. on x olan da var. Onu da kullanabilirsiniz. Dostlarım bunu kullandıktan sonra B P'yi iyice kasın. Buraya gelip askeri sandık açabilirsiniz. Bakın şimdi askeri sandıktan şunları hızlı bir şekilde açalım. Yetersiz B P diyor. Grafiti çıkıyor. Buradaki çıkan kıyafetler çıkıyor. Ve siz çıkan kıyafetleri de dönüştürebiliyorsunuz burada. Bakın buradaki grafitiyi dönüştürebiliyorum. Şimdi şöyle de bir muhabbet var. Ayrıyeten sadece bu şekilde mi kalıyor? Kalmıyor. Kanalınıza gelin dostlarım. Dükkan kısmından. Bakın şimdi şurada çok ince bir ayrıntı var. Bak bir tane şundan alacağım.
Bunları da dönüştürebiliyorsunuz. Lakin bazıları dönüştürülmüyor. Nerede onu bir göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, dokuz tane benim şu yine atlama izi şeysi var. Ee, bir tane de şundan var. Ama şimdi bunlar o sandıkta çıkmayacak. Nedenini de söyleyeceğim hemen size. Hatta deneyelim bakın. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi oradaki çıkmıyor. Sadece bu çıkıyor. İnce ayrıntıya dikkat edin arkadaşlar. Bir saniye. Tekrardan giriyorum. Daha detaylı anlatacağım şimdi. Lan neredeydin? Heh. Bakın arkadaşlar, eğer bu sis kısmı elinizdeyse bu sandıkta geçerli değil. Buna gidip shop'tan falan boşa gümüş parçacık, boşuna U C veya B P harcamayın. Bu tamamen geçersiz dostlarım. Bunu zaten sandık saymıyor. Eğer, e, bu sis kısmı ayak kısmındaysa o zaman geçerli dostlarım. Onu da nereden alacaksınız? Klana gireceksiniz. Dükkandan dediğim gibi buradan gelip bakın ayağında. Bunları alabileceksiniz. Renkleri fark etmiyor. Ayağında olması yeterli. Bunları sayıyor bu şekilde. Hatta birkaç tane alalım şöyle. Max bir tane mi alınıyor ya? Bakalım. Aynen, max bir tane alınıyor. Buradan bu şekilde kasabilirsiniz. B P kasıp sandık açıp oradan kasabilirsiniz dostlarım. Ayrıyeten klasik sandık, premium sandık kastığınızda zaten oradan da ek olarak sizlere veriyor.
Agalarım, videoyu çok kısa bölüyorum. Size hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum. Açıklamaya hızlı kayıt linkini bıraktım. Oraya girip e-posta ve şifrenizi oluşturup hızlı kayıt yapabilirsiniz. Hesap nokta com nokta tr'den bahsetmem gerekirse Türkiye'nin en güvenilir e-pin sitesi. Oyun içi ve diğer sitelere nazaran çok uygun fiyatlara hesap nokta com nokta tr'den alışverişinizi yapabilirsiniz. Hatta abartırsanız iki yüz iki bin U C'ye kadar U C var. Linkini açıklamaya bıraktım. Oradan bir göz atabilirsiniz. Dilerseniz şimdi devam edelim. İyi seyirler.
Onun haricinde shop kısmına girin. Hazinelere girin dostlarım. Gümüş parçacığınız varsa bakın. Gümüş parçacığınız varsa buradan birkaç tane parça alın. Premium sandık parçası da alayım ben. Şimdi bunların ne işe yaradığını göstereceğim birazdan. Onun harici de arkadaşlar şu sandığına tekrardan bir girelim. Bakın. Klasik sandık parçası tanesi altmış puandan. Bunları da sayıyor. Gümüş parçasını dilerseniz bu şekilde kullanın. Dilerseniz de bu şekilde direkt sandığa ekleyin. Hangisi daha karlı bilmiyorum ama matematiksel bir hesaplama yapmak gerekiyor bunun için. Bunda bir tanesini aldı, altı veriyor. elli tane de kaç veriyor? altmış, üç yüz veriyor. Bunda kaç tane veriyor elli tane de? üç yüz. Aa, bu daha mantıklı o zaman. Arkadaşlar hangisi kafanıza yatıyorsa isterseniz gümüş parçayla klasik sandık parçayı alın, yapıştırın ya da direkt gümüş parçayı harcamak istiyorsanız o şekilde parçalayın. Ama mantıklı olan gümüş parçayla direkt açmak daha mantıklı. Onun haricinde bu Royal Pass görevinden veya herhangi etkinliklerinden de malzeme geliyor. Bunları da buradan parçalayabilirsiniz.
Klandan mesela arkadaşlar aynı şekilde buradan malzeme sandığı, G parası, e, klasik sandık parçacıkları falan alabilirsiniz. Bu şekilde de katkıda bulunmuş olursunuz. Arkadaşlar şimdi bir diğeri ise etkinlikler kısmına girdikten sonra geri dönüş kısmına geliyorsunuz. Çağrı etkinliği takası diye bir kısım var. E, geri dönüş jetonu, bunun ismi geri dönüş jetonuydu herhalde. Her neyse. Bu jetonla arkadaşlar aynı şekilde bu klanda olan şu sistem yine alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu çevirebiliyorsunuz. B P alabiliyorsunuz. Aynı şekilde klasik sandık, malzeme sandık ve e, premium sandık parçaları da alabilirsiniz. Buradan da bu şekilde bunları alıp parçalayabilirsiniz arkadaşlar. Ya da dilerseniz buradan destansı amblem kasıyorsanız direkt destansı amblem de kasabilirsiniz. Hangisi kafanıza yatıyorsa istediğinizi yapın. Ben burada tüm seçenekleri sizlere sunacağım. İçinden biri, beğendiğiniz birini çekip alın. Kapın, hemen kullanın dostlar. Tabi bu arada bak tekrardan hatırlatma yapıyorum. Videoya like atmayanlar ve hala abone olmayanlar var. Aşağı taraftan kısacık ekranı kaydırıp like atıp abone olabilirsin dostum. Teşekkür ediyorum, tekrardan devam ediyorum. Arkadaşlar az önce bahsettiğim muhabbet şuydu. Bakın şu el kısmında olan şeylere gelip sakın G parası harcayıp bunları kesinlikle almayın. Bunlar geçersiz sayılıyor. Gösterdiğim eğer sis kısmı ayaktaysa o geçerli sayılıyor. O şekilde yapabilirsiniz. Gösterebileceğim başka bir taktik kalmadı dostlarım. Bu sandıkları açtıktan sonra şu kısmı da eğer çıkmıyorsa bakın mesela şapka. Şimdi bu şapka şeyde çıkacak mı bir bakalım. Sandıkta çıkmazsa eğer mesela sandıkta çıkmıyor. Ne yapacağım aga? Hemen geleceğim envanterden bunu parçalayacağım. Gümüş parçaya çevrildikten sonra bunu bu şekilde de sandıkta kullanabilirsiniz dostlarım. Bu şekilde destan amblem kasıp bedava setler alabilirsiniz arkadaşlar. Eğer benim es geçtiğim bir taktik olduysa da yorumlara siz belirtin ki bir sonraki videoda onu da konuşalım. Onu da daha detaylı bir şekilde anlatalım. En fazla işe yarayan taktiği yorumlara yazan arkadaşlar sabitleyeceğim bu arada. Herkes yararlansın, hızlı bir şekilde bedava setler, destan amblemler kasmış olalım. Yeni gelecek olan videoyu şu şekilde bahsedeceğim. Dostlarım bakın çok bomba bir şey. Burada görmüş olduğunuz ödül yolunda, ödül yolunu açmadığım sürece buradaki ödülleri alamıyoruz dostlarım. Lakin ben burada size ücretsiz şekilde set almayı ve bedavaya Groza'yı almayı göstereceğim. O da hangi Groza? Bakın şanslı çarkta bir tane Groza'mız var. Bu Groza'yı size bedava almayı göstereceğim. E, bu videoya şöyle yaklaşık bir yüz elli like gelirse sevinirim dostlarım. Cansınız. Yani siz yaparsınız, ben sizlere inanıyorum. Bu Groza'yı aldığımızda zaten bombasını, molotofunu biz almıştık bunun. Dehşet şeyler olacak. Ayrıyeten şu U M P'yi alacağız. Bu U M P için bir video çekeceğim dostlarım. Sandık açılımını yapamadık lakin U M P'yi almadım. Neden almadım? Şöyle göstereyim. Daha doğrusu çıkmadı. U C'm bitti.
dört yüz yetmiş iki tane param var benim. Buradan gelip ödül alma kısmından beş yüz paraya U M P alabilirim. Bunu aldığımda arkadaşlar azami seviyede, e, şu şekilde de bir, bunun neredeydi? He, böyle bir özel duruşu var. Bunu da ayrıyeten, e, X yüzü fullüyoruz diye bir video yayınlayabilirim, bilmiyorum. Ama Groza videosu kesin gelecek. Bedava Groza alma ve bedava yükseltilebilir araç alma videosu gelecek. Beklemede kalın canlarım. E, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomuz buraya kadardı. Ee, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle canlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Şuradan hemen şu ilki de basalım. Ya hak. Hiçbir şey vermedi. Her neyse. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz canlar. Öpüyorum. Görüşürüz.